Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 12 Ekim 2024 Cumartesi, görüldüğü üzere saatler 22.25 sularında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu Horoz Lojistik Kargo Hizmetleri ve Ticaret Anonim Şirketi hissesi Horoz olacak. Geçtiğimiz haftayı Horoz hisse nasıl geçirdi? İstatistiki verileri ne durumda, alanı satan AKD'si nasıl? Bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekiyoruz. Öncelikle kısaca BIST 100'e göz atalım. BIST 100 dünü yani 11 Ekim 2024 Cuma gününü 8876 puandan kapattı. Günlük bazda %0.98 kayıp gördük endekste. Son 5 işlem günündeki kayıp ise %3'ü aştı. Horoz hisse de dünü ve haftayı kötü geçirdi. Günlük bazda %3,77, son 5 işlem gününde ise %10'a yakın değer yaşadı. Değer kaybı yaşadı Horoz hisse. Günü ve haftayı da 44 lira 36 kuruştan kapattı. Horoz hissede kim alımdaydı, kim satımdaydı buna göz atalım. 7 Ekim Pazartesi ile 11 Ekim Cuma günü arasındaki son 5 işlem gününde Horoz tahtasında alım tarafında İCBC yatırımı görüyoruz. 146 bin lotluk alım ile onu Yapı Kredi takip ediyor 98 bin lotluk alımla. Vakıf Yatırım 87 bin lot, Ziraat 81 bin lot, TEB Yatırım 70 bin lot ve diğer aracı kurumlarda 441 bin lot seviyesinde alım yapmışlar. Satıcı tarafta Bank of America ilk sırada 600 bin lota yakın satış yapmış bu hafta. Onu Burgan Yatırım takip ediyor 125 bin lotluk satışla. QNB 95 bin lot satmış, HSBC 46 bin lot, Gedik Yatırım 20.500 lot ve diğer aracı kurumlarda 43 bin lot seviyesinde satış yapmışlar. Haftalık bazda takas artanlarda yatırım fonları ilk sırada 168 bin lotla, İCBC 155 bin lot takas artırmış. Vakıf Yatırım 138 bin lot, Ziraat üzerinden 97-98 bin lotluk takas artırımı görüyoruz. Midas Menkul'den 65 bin lot ve diğer aracı kurumlardan da 406 bin lot takas artışı görmekteyiz. Takas azalanlarda Citi ilk sırada 574 bin lot takas azaltımı dikkat çekiyor. Burgan Yatırım 127 bin lot, İş Yatırım 93 bin lot, TEB Yatırım 80 bin lota yakın, Deniz Yatırım 68 bin lot ve diğer aracı kurumlarda 90 bin lota yakın takasta azalma yaşamışlar. Elbette bu takasta T+2 verileri olması hasebiyle çarşamba gününün verileri olduğunu söyleyebiliriz. Zira cuma gününün AKD'sinin oluşturduğu takas karşılığı ancak salı günü karşımıza çıkar. Zira takasta bilindiği üzere T+2 verisi mevcut. Yani işlem gününden 2 gün sonra takasa düşmekte ve netleşmekte.
Paranızı minimum 3'e 4'e 5'e bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar, mutlu hafta sonları. Gelecek hafta için şimdiden herkese bol kazançlar.